Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda arkadaşlar e, oyun Rico Rico başka bir karakterle de oyun oynayacağız arkadaşlar. Rico nasıl bir karakter onu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Rico ile nasıl oynanır, nasıl özellikleri olduğunu size şey yapacağız arkadaşlar. Rico arkadaşlar bana çıktığında ben biraz kasmıştım arkadaşlar Rico'da. Rico'nun özelliği, Rico'nun mermileri duvarlardan seker ve seken mermileri menzilleri uzar. Siper arkasındaki düşmanları vurmak için harika bir yöntem diyor arkadaşlar. Yani burada saklanmak Rico'ya sökmez arkadaşlar. Bu hakkında çift hesaplaşma bir pozisyon oluyor arkadaşlar. Rico çok iyi aslında, böyle canı düşük olsa da harika, efsane bir karakter arkadaşlar. Bir süper ender. Herkese basitçe kolaylıkla çıkabilir. Test edelim arkadaşlar. Bakalım test edelim. Bir tane ayu. Allah, Piper var. Piper var. Deli bir nefes alır gibi. Bak arkadaşlar şurada bulaşıyor bana. Oh. Of, alalım şunu. Bakın arkadaşlar böyle sektiriyoruz mermileri. Aa, adam varmış. Helal. Saklanmayı da biliyorlarmış. Deli bir nefes alır gibi. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz arkadaşlar, efsane bir karakter abi. Arkadaşlar bir anda şeyi vardı arkadaşlar, anlamadım ne oldu. Adam olabilir arkadaşlar. Canı çok az ya, bunu küçümsüyorlar ama hasarı çok ya. Canı az olanlara genellikle ben dalmayı tercih ederim. Ben olsam ben de dalarım arkadaşlar yani. Şu anda bir tabi çevire çevire kesti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, Rico böyle bir karakter arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi biz çift hesaplaşma açalım arkadaşlar. Arkadaşlar çift hesaplaşma açacağız arkadaşlar. Hmm, çift hesaplaşmada ne oyun açalım arkadaşlar? Nita ile oynayalım arkadaşlar. Nita ile çift hesaplaşmalar çok güzel gider arkadaşlar. Daha demin Nita beni kesti, ondan dolayı oynuyorum arkadaşlar. İlk kim beni keserse ben o karakterle oynayacağım arkadaşlar. Öbür yerlerde. Arkadaşlar böyle böyle gideceğiz arkadaşlar. Eğer birinci olursam yine Nita ile oynayacağım. Bence şu kesecekmiş gibi gözüküyor.
Arkadaşlar internet kasma be. Abi bu da ne ulti attıysa derin bir nefes alıyor gibi. Arkadaşlar ulti attı. Neyse arkadaşlar hemen ben şuraya geçeyim. Allah, internet kesildi arkadaşlar ya. Belliydi zaten böyle olacağı. Arkadaşlar hep de bu böyle video çekerken internet şey çıkartıyorlar böyle. Wi-Fi bağlandı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve e, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Arkadaşlar ben ileriki videolarda Cross alacağım arkadaşlar. Crow böyle efsanevi tarzı bir şeyler alacağız işte, bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen ama lütfen yorum arkadaşlar yorumları yazmayı unutmayın. Böyle giderse arkadaşlar biz gene Nita ile oynayacağız arkadaşlar. Adam kendisi öldü arkadaşlar. Biz oraya gidersek biz de ölüyoruz arkadaşlar. Abi orada bir tane can çekişmeye bak öldü arkadaşlar. Bu kadar basit arkadaşlar. Nita şu anda biz birinci olduğumuzda bir daha şey yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar akşama tamam efsane bir video atacağım arkadaşlar. Bu video yüzde seksen beş ihtimal, hatta yüzde doksan beş ihtimal işe yarıyor arkadaşlar. Yani işe yaraması şey mümkün arkadaşlar. Çok hatta öyle de mümkün. Şöyle bir ihtimal, karakterlerinizde bir tane karakter efsanevi çıkma düşük. Efsanevi çıkar çıkmaz. Ama kolaylıkla özellikle destansı sığır gibi koyda ülkemiz ağır. Neyse arkadaşlar öldük. Karlı seçeceğiz arkadaşlar. Birinci olursak eğer hiç kimseyi seçmeyeceğiz. Yani Nita'yla devam arkadaşlar. Bence ben Nita'yı da seç. Nita'da kalayım arkadaşlar. Arkadaşlar benim daha demek ki bağlandı. Hadi yürüyor. Abi Darli'ye Karla ulti olan karlarla Darlı'yı ben de anlayamadım şu anda. Anladım arkadaşlar ben ne seçeceğim.
Evet, ben kesin kar seçeceğim arkadaşlar. Bu da bakalım arkadaşlar. Şöyle koyayım size arkadaşlar. İlk de şunu şöyle koyayım. altı dakika olmuş arkadaşlar bu arada. Ben Carl alayım hemen. Carl nerede? Carl, Carl, Carl. doksan dokuz nokta dokuz arkadaşlar. Mesela bir beş ver ya. Allah Allah. Böyle hep azar azar veriyorsun Supercell. Böyle şu Aa, oyun dondu. Deri yükseltmiştim arkadaşlar bunu bugün. Deli bir nefes alır gibi. Sprout'u hiç kimse alamaz ver kaça. Aldırtmayın lan. Abi şunları kesmemiz lazım. İkinci olacağız. Çünkü arkadaşlar. Sprout hiç kimseye bulaşma. Sprout hiç kimseye bulaşmasa var ya. Sprout her önüne gelene bulaşıyor ya. Bak şurada adam var la Sprout. Bak anda ah. Ah sağ adam. Ucuz kurtulduk. Of. Nereye adamı da bir kesişte kesti vallahi arkadaşlar ya. Arkadaşlar Sprout ve Sprout izliyoruz şu anda. Biz oynayamıyoruz şu anda. Oynamıyoruz. Resmen onlar oynuyor sadece. Başka hiç kimse oynamıyor ya. Deli bir nefes alır gibi. Yıkımız ağır. Ay böyle, böyle dalıyorlar dalıyorlar sonra e, baba hesap baktı diyor. Sonra çekiliyorlar yine. Ah. Ayrı bir örneği. Ah. Ama bu sefer onlar beni çek belli. Ağır. Deli bir nefes alır gibi. Sprout'u çok seviyorum abi ya. Zıpladı gitti abi. Şu taktikte işe yarayacak mı diye bir bakalım. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu savaş kutumuzu açıp hemen arkadaşlar hemen videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar klanım, klanım e, imkansız aşk arkadaşlar. Arkadaşlar çok e, gelmek isteyenler gelebilir arkadaşlar. Kabul ediyorum arkadaşlar. Hmm, bir iki bin dört yüz kupa olmaları gerekiyor arkadaşlar. Herkese görüşmek dileğiyle. Bay bay.